Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Cemre Baysel'den yepyeni muhteşem görüntülerle yine sizlerle beraberim. Başarılı ve güzeller güzel oyuncumuzun en tatlı ve en güzel görüntülerini, en özel ve en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.